Evime hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben yine hastayım. Bulaşıklarımı gösteriyorum size. O şimdi sabah onları akıttım. Şimdi yerleştireyim de makineyi çalıştıracağım. Giderken hasta hasta yine gitmek zorundayım. Kız hasta. Torun var, ben hasta. Gece eve geliyorum. Evde yatıyorum. Ama yoruldum. Yoruldum yani. Ben iyileşmişken tekrar hasta oldum. Bulaşıklarım da az ama yapacak bir şey yok. Çalıştırayım yeter. 2 gün oldu. Topluyorum. İşte bugün onları çalıştırayım da yıkansınlar. Şimdi gideceğim. Ay su. Yine gitmem gerekiyor. Bilmiyorum ne yapacağız, ne edeceğiz bu hastalıklarla. Geçmiyor. Geçmiyor, geçmiyor. Nasıl bir hastalıktır bu? Oh, bir hasta olmasın, ben de hemen kapıyorum yani, hemen. Ay. Ay şimdi şurasını. Kahvaltı bulaşıklarım var. Ne bugün 3 gün oldu. Onları topladım. Şimdi ben çalıştırayım. Havalardan mıdır? Aa, bembeyaz oldu dışarı çıkınca. Neyse ben çalıştırayım, görüşürüz. Çalıştırdım arkadaşlar. Çöpümü alayım. Bari çöpümüzü atalım. Ah, evler hiç süpürülmüyor. Mahvoldum. Hastalık bir taraftan. Kız hasta, ben hasta. Ay Allah. Neyse. Ben yavaş yavaş çıkayım. Ay, parmağı yine görmeseniz olmaz. Şimdi ben büfeye kadar uğradım. Markete girmedim. Büfeden alacağım vardı. Onu aldım. Şimdi gidiyorum. Kıza doğru. Ay, tek elle. Bayağı fırtına var bugün. Rüzgar varmış. İçtim ağrı kesici, terledim, evde çıktım inşallah. Daha çok hastalanmam. Oo, bayağı fırtına varmış dışarıda. Evde bir şey belli olmuyor. Ay, yavaş yavaş şimdi kıza gideyim.
Oh. Ay ay gene ay ay ay. <laughs> Oh, geldim şimdi yavaş yavaş. İyileşti. Bizi hasta ettin. Şimdi ben de hastayım. Hadi neyse annen de kalktı ayağa. Ben de hastayım. Nereye basıyorsun? Düşersin. Bırak onu. Bırak anneannem. Ay arkadaşlar ay. Şu an ben de hastayım. Geldim ama ter içinde kaldım evde. Duş da almadım. Öyle çıktım geldim. Kız biraz kalkışmış ayağa. İyi bari o da süpürdü biraz burasını. Karan'ın oyuncaklarını topladılar. Karan hiç durmuyordu. Fıkır fıkırdı. Değil mi anneannem? Bay bay yap sen teyzelerine. Bay bay yapsana. Merhaba. Hayır veremem onu. Veremem. Gel. Buraya gel bakayım oyna sen biraz hadi. Gel. Hadi burada oyna gel. Oynamayacaksın mı? İyi tamam oynama o zaman. Buraya gel. Hadi sen asker gibi yürü. Rap rap askerler. İyi tamam. Tamam. Kızdın mı? Gel bakayım nasıl kızıyorsun. Kayma kayma düşersin. Gel. Ay böyle arkadaşlar. Ay bilmiyorum vallahi ağrı kesici içtim. Şu an bir iç bulantım var hafiften hafiften. İnşallah geçer. Size hep hastalık haberi veriyorum ama yapacak bir şey yok. Ne oldu bilmiyorum yani böyle bir hastalık yok. Bu üçüncüye tekrarladı benim. Yani 10 günde üçüncüye hastalandım ama kıza baktım ya. Kızdan bulaştı. Ne oldu? Ne oldu? Niye kızdın? Aa kız bak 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 harekete bak kızmış. Bak. Bak ayak vuruyor. İnat ediyormuş. Nasıl vuruyorsun ayağını sinirlenince? Hayır. Buraya gel. Çıkma. Çıkma oraya gel. Bırak yastığı. Ay çok zor. Ayaklanmış böyle yeni yürüyen bu çocuk hiç durmuyor ha. Durmuyor arkadaşlar. Bak fıkır fıkır. Şimdi yastıkları taşır. Neyse taşısın. Ben de oturuyorum. Ayakta durunca artık başım dönüyor. Yoruldum yani hastalıktan yoruldum. Oh. Geldim yine o işini yapsın biraz. Benim gene evler Allah'lık oldu. Git gel git gel yani. Evde bir iş yok. Bir çamaşır bir bulaşık yıkıyorum. Bilmiyorum vallahi. Allah Ay, iyileşeyim de iş kolay. İş yapılır arkadaşlar. Ay, televizyonda çizgi film açık. Karan Bey oynar. Değil mi anneanne? Evet aşkım. Tabii. Heh, böyle bak bakayım sen merhaba yap teyzelerine böyle el salla. El salla gel. E git o zaman. Gelme. Gelme. Küstüm. Ben sana küstüm. Gel aşkım. E vurma öyle ayakla. Ayağın mı acıdı? Tekme attın değil mi? Yapma aşkım. Aa, bak şimdi bak bak. Bak sinire bak. Ne var orada? Al. Ay vallahi konuştukça midem bulanıyor ya.